Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.
Bilyoner ekranlarına hoş geldiniz. Hafta içinde söz verdiğimiz gibi Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi başladığında bize hafta içi programı yapacağız dedik ve sevgili Orhan Uluca ile yerimizi aldık. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut.
Güzel bir hafta sonu oldu aslında milli ara dönüşünün ardından, değil mi?
Evet, Bundesliga oldu. Güzeldi aslında. Bir <laughs> Gladbach yener dedik. otuz beş dakikada üç sıfırdan maç üç üçe geldi. Hatta dört üç oldu. Bir Gladbach, bir de herhalde Stuttgart vardı. Berabere dedim. seksen beşinci dakikaya kadar berabere giden maç. Bir anda Stuttgart koptu ondan sonra.
Koptu ondan sonra.
Ama onun dışında her şey.
Ama genel hatlarıyla iyiydi. Büyük maçlarda iyiydik.
Cumartesi fulldü mesela neredeyse.
O yüzden Gandalf da bugün yanımıza, onu söyleyeyim.
Yani
Aralarda beğenmediğimiz ya da beğenmediği yorumlar olduğunda gelir yanımıza.
tabii.
Ve şu anda Orhan'ın yanında yerini aldı. Vakit kaybetmeden başlayalım o zaman.
Tamam, hemen başlayalım.
Çok maç var ama hepsine değinmeyeceğiz. Barcelona Antwerp.
Ya burada oran nasıl bir oran çıkarılır? O yüzden sen ne diyorsun?
Ben anlatacağım için bayağı iyi çalıştım Orhan.
Yani
Ben sana şöyle söyleyeyim.
ben sana şu soruyu sorayım.
Sor.
Ee, ilk yarı iki gol çıkar mı bu maçtan?
Çıkar. Ben ilk yarı Barcelona'dan iki gol çıkacağını düşünüyorum. Yani ev sahibi ilk yarı bir buçuk üstü iki yirminin üzerinde bir oranı var.
Çok iyiymiş. Böyle hiçbir şey gözükmeyen maçlardan böyle güzel şeyler çıkarmak güzel aslında.
Yani bayağı çalıştım. Ben Barcelona'nın totalde de en az dört gol bulacağını düşünüyorum. Yani maç sonucu üç buçuk gol üstü Antwerp'te atarsa rahat gelir zaten.
Hmm.
Ama ben Barcelona'nın bile ev sahibinin üç buçuk gol üstü yapacağını düşünüyorum. Xavi'nin takımı bu tarz rakiplere karşı kendi evinde dört beş golle başlar. Benim tahminim bu. Shakhtar Porto.
İki tane seçenek söyleyeceğim sana bununla ilgili. Porto tamam favori, kazanır gibi.
Hı hı.
Bir de Shakhtar'ın bir gol atacağını ben biliyorum.
Gol var.
Gol, yani gol var değil. Şimdi Porto'nun galibiyetinden ziyade iki buçuk üst bir elli üçe girmek daha mantıklı değil mi?
Bence de öyle. Ben
Yani Shakhtar sürpriz yapabilir. Evinde iç saha Şampiyonlar Ligi berabere kalabilir. Yani Porto tabii ki favori kazanır. Ben burada üst iki buçuk üst alırım yani.
şimdi Portekiz Ligi'ni yayınladığımız için ben Porto'yu çok beğenmedim, öyle söyleyeyim. Bu sezon başlangıcı itibariyle.
Benfica da öyle berabere kaldı hafta sonu.
Benfica da öyle. Bak ha, bu şeyin, bu sezon başlangıcının en iyi takımı Sporting, aklında bulunsun.
Biliyorum.
Birazdan gelince mesela Avrupa Ligi Konferans Ligi'nde de konuşuruz. Ben gol var diyorum.
Konuşuruz biliyorum. Ben de iki buçuk üst diyorum. bir elli üç.
Young Boys Leipzig. Bana çok bir şey ifade etmiyor, sana bıraktım.
Abi Leipzig formda kazanır ve üst diyorum. Yani buradan bir kırk kazanır. bir otuz sekiz üst.
Hı hı.
İkisini birleştirirseniz Leipzig formda, hiç tartışması yok ki.
iki ve üst diyorsun.
Formda iki ve üst.
Manchester City Kızıl Yıldız.
Tek bir şey yapabilirsin. City her iki yarıyı da kazanır. Bu tarz maçların tek çıkış yolu bu. Hele ki iç sahada.
Ya ben yine aynı Barcelona maçındaki gibi ev sahibi üç buçuk üst gibi şeyleri deneyim diyorum.
O da, o da mümkün. Asıl önemli orana gelelim. Milan, Tonali geri dönüyor.
Milan Newcastle. Tonali geri dönüyor. Gönülsüz gittiği Newcastle'da fena da başlamadı aslında ama ne diyorsun?
Risk alıp risk alıp iki buçuk alt derim.
Uzun bir aradan sonra
bir yetmiş yedi, bir yetmiş bir ile.
iki buçuk alt. Valla ben bu karşılaşmayı bir korner maçı olarak değerlendiriyorum. Başka çok tehlikeli her şey olabilir. Paris Saint-Germain Dortmund. Ben netim.
Evet, gördüm net olduğunu.
Ben ev sahibi kazanır diyorum.
Doğrudur. Şu anda çok iyi. Kesinlikle Dortmund iyi başlamadı. Ben karşılı gol var diyorum daha çok.
K G var.
Dortmund'uma yenilecek demek biraz
Yani şeyi mesela bir elli dört, bir elli dört verdiği için Paris Saint-Germain'i aldım. Bence iyi oran. Yani tamam Dortmund tehlikeli ama şimdi maçın üst oranı çok düşük. O yüzden ben Paris Saint-Germain kazanır diyorum ki Gandalf yanıma geldi. Bu şeyimi bence havlamadığına göre o da destekliyor diye düşünüyorum oran.
yani bak benim yanıma da geliyor. Karşı gol var da olacak demek ki. <laughs> Ee, Gandalf'tan yola çıkarak karşı gol var ve iki buçuk üst diyorum. İkisi bir arada.
Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Feyenoord Celtic.
Feyenoord, abi Feyenoord çok formda. Çok formda. Celtic de kendi liginde ama bu tarz biliyorsun İskoçları. İskoçlar evinde olunca çok güçlü. Ama Feyenoord'un da oranı bir kırk. Feyenoord kazanır gibi duruyor. Çok formda.
Çok düşük ama ya. Yani bir otuz dokuz hatta şu anda.
Doğru ama bu şeyden kaynaklanıyor. İskoçların genel anlamda uzun zamandır Şampiyonlar Ligi'ndeki deplasman başarısızlığı yani.
Değil mi? Yani ben şöyle enteresan şeyler söyleyebilirim. Mesela bu maçın ilk yarısında iki gol olabilir. Ben gollü maç bekliyorum burada.
Evet evet ikisi de aslında hücumcu ama Şampiyonlar Ligi bakalım.
Lazio Atletico Madrid.
Çok zor maç.
Ben bu maçtan uzak durun diyorum.
Ne dedim sana?
Yani bu da az önceki Milan Newcastle gibi.
Juve, Juve Lazio için ne dedim sana?
Değil mi?
Yani ismi yeter. Ee, uzak durulması gereken bir maç. Hiç girmeye gerek yok. Hiçbir konuda. Ne alt üstüne ne taraf bahsine. Ortada iki üç gol bir ihtimal.
Bir tek şey söyleyeyim. Yani bir şey demiş olmak için ilk yarı beraberlik diyorum.
Olabilir hadi. Çok da hani
Devam edelim bakalım maçlara.
Galatasaray Kopenhag.
Galatasaray Kopenhag. Evet Orhan, söz sende. Galatasaray'ın galibiyet oranı bir otuz dokuz.
Bence Kopenhag iyi takım, düşük vermişler galibiyet oranını. Tabii ki Galatasaray favori iç sahada Kopenhag'a karşı ve Galatasaray'ın da bu en kritik maçı. Bayağı bir Kopenhag çalıştım dün de. iki üç maçını izledim. İyi takım. Dikine oynayan bir takım. Yani ben bu maçta ilk önce bir elli iki buçuk üst alırım. Atar da yer de Galatasaray. Onu söyleyeyim. Tabii ki Galatasaray favori. Bununla beraber Galatasaray'ın çok kritik olmasından dolayı kazanacağını düşünürsek eğer, gönlümüzden de geçen açıkçası söylemek gerekirse, bir ve iki buçuk üst bir doksan sekizle bence o. Ben üstü aldım sadece ama bir ve iki buçuk üst bir doksan sekiz oranıyla denenir. Şey çok dikine oynuyor. Çok e, etkili ya. otuz beş yaşında hocaları var. Bayağı bir e, hem kendimi geliştirmek için, çünkü o genç teknik adamları ben severim. Yeni şeyler deniyorlar. Adamın şeyini bile buldum ya. Neestrop'un e, Norveççe ama şey Almanca'ya çevrilmiş özetini buldum. Duran arka direk savunması, taç savunması, korner savunması üzerine yazdığı tezi buldum. Kopenhag hocasının. Ve gerçekten duran topları değil. Hem duran toptan gol yeme konusunda <laughs> hünerli hem de gol atma konusunda hünerli bir takım. Ben o yüzden Fenerbahçe maçında Fenerbahçe rakibi Nordsjælland'la bu hafta sonu oynadılar. Onu izledim. İkisi de iyi takım. Dolayısıyla ben bir gol atacağını düşünüyorum Galatasaray'a. Galatasaray'ın da maçı kesinlikle kazanacağını düşünüyorum. Kazanması gerektiğini de düşünüyorum aynı zamanda. Yani e, hazır olmadan yüzde yüz kazanması gereken bir maç. Bir ve üst diyorum.
Valla ben, ben de sana katılıyorum. bir ve iki buçuk üst konusunda bu maçla alakalı diğer.
Üst kesin, bir talihsizlik olmasın. Icardi varken genelde çok talihsizlik olmuyor bizde.
Evet.
Eskiden on kere atağa girip hücum oynayıp bir bir, iki iki berabere kaldığımız maçlar oluyordu. Icardi gününde ise Galatasaray'da doğru kadroyla çıkarsa bence bir ve üst kaçınılmaz.
Ben de sana katılıyorum. Oranı da hiç fena değil. Diğer tercihim de maçla alakalı kornere gidilmesi. Alternatif arayanlara. Bayern Münih, Manchester United grubun diğer maçı.
Bayern Münih ikisi de sallantıda gidiyor ligde. Yani Bayern Münih tabii ki daha iyi durumda. Şimdi şöyle bir istatistik versem sana Aykut. Son otuz dört eleme maçının, grup maçının otuz birini kazanıp üçünde berabere kalmış Bayern Münih. Pek çoğunda altıda altı yapmış.
Yani benim şimdi oran bir otuz dört ama yani gider bu United burada kazanır ya da berabere kalırsa benim için çok büyük sürpriz olur. Ben Bayern Münih diyorum. Kusura bakmasınlar.
Ben burada şunu diyeceğim sadece. Biraz sıkıntı var. Şu anda Bayern Münih daha Kane oturmamış. Kimmich'le problem yaşadı. altı numarası yok. Sıkıntı. Bunun Tuchel'le yönetim bu yüzden problemli. Tek bir iyi kısmı var. Leroy Sané.
Evet.
Şu anda Bayern Münih'in elde kalan tek büyük gücü Leroy Sané. Leroy Sané gol de atar. Bayern Münih kazanır ama toplamda üç buçuk alt diyorum ben bu maça. Nadiren böyle bir şey diyorum. Bayern Münih söz konusu olduğunda. Ama Bayern Münih bir konu, bu konularda biraz şimdilik sıkıntılı.
Ama Orhan, United de o kadar rahat gol yiyor ki. Yani ben sana şöyle söyleyeyim.
He, doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Orada sana karşı çıkabilirim. Bak Bayern Münih dağıtırsa hiç şaşırmam yani Manchester United.
Peki dört buçuk alta girsek var mıdır oranı? bir on dört.
Gülerek söyle bunu ki. Gülerek söyle ki maç beş iki falan bitsin.
<laughs>
Valla bir otuz dört. Ben hatta mesela ilk yarı Bayern Münih de derim bu maça.
Tamam. O da olabilir.
United çok erken hiç böyle konsantrasyonu sağlayamadan kalesine gol görüyor. Hem Premier Lig'de hem bu seneki bütün maçlarda.
Tamam, şöyle söyleyelim o zaman. Şimdi bir de Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'in ekstra bir performansı var. Değiştiriyorum. Grup kuponda da değiştireyim bu arada. Beni ikna ettin. bir ve iki buçuk istiyorum o zaman.
bir ve iki buçuk üst. Bence de mantıklı.
O da bir yetmiş üç gibi bir şeye tekabül ediyor.
E, gayet iyi.
Tamam, devam edelim.
Ben de diğer ya daha yüksek oran arayanlarda mesela ilk yarı Bayern Münih diyorum.
Tabii tabii.
Benfica Salzburg.
Abi Benfica berabere kaldı falan ama Salzburg bu deneyimle şey yapamaz. Di Maria, Mimaria her maçta atıyor. Bak e, Benfica kazanır. Yani
Ben de bu maça üst diyorum. Benfica Salzburg'a.
o zaten bir kırk bir bence iki buçuk üst daha iyi bu arada.
Hı hı.
Hiç bire girmeyin. Direkt bir kırk bir üstten kapatın. Çünkü tecrübe farkı olmasa bak başka maçlarda da bunu söyleyeceğiz. Her şey değişebilir. Asıl şuraya gelelim.
Sociedad Inter.
Evet.
Ben vallahi iki diyorum. Yani fazla uzatmayacağım. Yani Inter biliyorsun bu tarz maçlarda Şampiyonlar Ligi'nde geçtiğimiz sezon da gösterdi. Mesela Benfica deplasmanı, Porto deplasmanı çok iyi arkada bekleyip gidip bitirebiliyor her gittiğinde. Ben zaten Sociedad'da biliyorsun beklemeyi seven takım, pas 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 pas. Ben bu kör dövüşünden Inter galip çıkar diyorum.
Ee, şey var. Inter kaybetmez diyorum ben de. Oran da iyi yani. bir kırk bir elliye vurur.
Gayet iyi. Inter galibiyet oranı da iki sıfır dokuz. Ben o kadar güvendim ki bir de Sociedad nefretimi de biliyorsun. O yüzden kuponu da koydum.
Bir de alt olma ihtimali de var bu maçın.
Real Madrid Union Berlin. <laughs> Ben iki buçuk gol üstü diyorum bu karşılaşmaya.
Ne diyorsun? Yorumunu dinleyebilir miyim? Hı hı.
Union Berlin'in Real Madrid'e gol atacağını düşünüyorum. Ama Real Madrid'in totalde bu maçı çevireceğini düşünüyorum. Şimdi deneyim dediğin gibi çok önemli. Belki maç sonunda diyeceğiz ki ya Union Berlin ne kadar iyi top oynadı ama yetmedi Real Madrid'e.
Aynen öyle. Aynen. Tam düşüncelerimi söyledin. Yani ben Union Berlin'in burada bir yirmi iki falan ya şimdi. Sanıldığı kadar kolay olmayacağını düşünüyorum. Ama zaten Real Madrid kazanırı konuşmuyoruz. Çünkü tecrübesizlik. Yani sürpriz yapsa şaşırmam bak Union Berlin.
Tabii.
Gider bak Madrid'de kazanır yine şaşırmam. Ama bunu yapabilmesi için Union Berlin'in o sahnelere alışık olması gerekir. Şimdi normal oyununu oynayamayacak ki eller ayakları titreyecek. Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa o tecrübeye sahip değil. Haliyle bak belki bu şokla altı sıfır falan atabilir Real Madrid. Ama her şey olağan düzeninde seyretmiş olsa kafa kafaya gider derim bak ha.
Olabilir.
O kadar iyi takım aslında. O kadar da beğeniyorum Union Berlin'i. Ama bunlar şimdi beş altı yese hiç bilemezsin bak o oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde nasıl.
Tabii. Ya herhangi bir takım yiyebilir Real Madrid deplasmanında beş altı tane.
Aynen, aynen. Ama Union Berlin'in normal koşullar altında Madrid'e taş söktüren bir top oynayacağını düşünüyorum ben. İlk yarı iki gol olmaz mesela denemek istiyorum ben bu maçta. Bir sıkı bir savunmayla Real Madrid bir tane atsa bile veya atıyorum sürpriz bir gol Union Berlin'de gelecek olsa tabii öyle bakalım bir.
Hı hı. İki buçuk gol üstü de bir elli. Ben onu beğendim. Ben de öyle alacağım onu.
İkinci yarı daha çok gol olur da olabilir.
Olur. Peki Braga Napoli.
Benim buradaki şeyim işte e, tabii ben bunu aldım iki buçuk üst diye bir elli iki.
Hı hı.
Napoli'nin biraz kötü gidişi söz konusu. O yüzden Braga kaybetmez de diyebilirim mesela.
Valla ben üstüne çok katılıyorum senin.
Ama üst deyip
Braga çok enteresan takım.
bak üst deyince geldi Gandalf. Demek ki <laughs> arkadaşlar neyi seçiyoruz? Braga Napoli üstü. Tamam.
Çok beğendi hatta.
Tamam.
Yalamaya da başladı.
Evet, evet.
<laughs>
Yani iyi bir sonuç görünce buraya geliyor. Değil mi oğlum?
Arsenal P S V.
Bir ve üst kupona da.
bir ve üst. Güzel. Ben de ilk yarı bir diyorum bu maça. Sevilla Lens.
Ne diyorsun? Sana bırakıyorum.
Valla Sevilla işte kazandı sonunda ve gol yemeden kazandı.
Ben
Çok enteresan bir şekilde. Ramos'un da gelişiyle birlikte ama Lens çok tehlikeli takım. Bak ben bu karşılaşmada gider Lens kazanırsa şaşırmam. O yüzden ben maçtan uzak durun diyorum. Gollü olur diyorum. Onu da söyleyeyim.
gollü olur diyorsun.
Gollü olur diyorum.
bir altmış yedi iki buçuk üst oranı var.
Valla ben sürpriz arayanlara Lens galibiyeti tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Lens.
Onun dışında da ya benim ideal ve normal kuponlarım da yok zaten bu maç. Lille Ljubljana. Geldik. Şampiyonlar Ligi'ni bitirdik. Konferans Ligi'nden bir tane maç var yarın Orhan.
Hı hı.
Hemen onu da aradan çıkartalım. Güne göre gidiyoruz ya. İster misin Lille Ljubljana'yı yorumlamayı? Ya bir şey oranı da yok zaten.
Ona evet kesinlikle üst diyorum ben ona.
Üst.
Evet.
bir kırk gibi bir oranı var. Lille de fena takım değil bu sene. Ljubljana'yı gördük bu sene. Analiz ettik. Yani çok düşük oranı olduğu için ben yorum yapmayayım. Devam edelim sevgili Engin. Avrupa Ligi ile devam ediyoruz. Şimdi burada maç seçerek ilerleyeceğiz Orhan. Sen de özellikle yorumlamak istediğin maç olursa beni uyar lütfen.
Tamam.
Lask Liverpool.
Lask içeride iyi takım. Bak Liverpool'u çok ağır favori gösteriyor. Tabii ki Liverpool kazanabilir. Hem sürpriz yapabilir. Bence gol atar Liverpool'a. Tamam mı?
Hı.
Bak gene geliyor. Lask sürprize ve şeye.
Geldi.
Dikkat edin arkadaşlar, Gandalf. Ee, o yüzden bu maçı biraz merak ediyorum yani. Geçen seneki Avrupa performansını düşününce iç sahada Lask'ın kuvvetli olduğunu ve en az bir gol atacağını düşünüyorum.
Ben üç buçuk gol üstü diyorum bu karşılaşmaya. Sen Gilloise Toulouse değerlendirir misin? Bende yok mu maç?
Yok. Ben daha çok diğerini şey yapacağım.
Bayer Leverkusen Haken. Kuponu da aldın.
Evet, her iki yarıyı da Leverkusen kazanır.
Her iki yarıyı da kazanır diyor sevgili Orhan. Ben de yani yine bu mücadelede iki buçuk hatta üç buçuk üste gitmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Karabağ Molde.
Molde ne diyorsun? O, o kadar izledik Molde'yi.
Vallahi ben iki diyorum Orhan. Molde ya kaybetse de yani çok enteresan, o takım kimliğini de kaybetmiyorlar ki.
Ama çok oyuncu kaybetmedi mi?
Karabağ'da mütevazi bir kadro biliyorsun. Vallahi ben zor da olsa Molde diyorum iki elli ikiden. Servette Slavia Prag. Benim bir şeyim yok bu maçta. Senin var mı?
Yok.
Şerif Slavia, pardon Şerif Roma.
Ne diyorsun? <laughs> yedi sıfır.
Yani Lukaku bir takımın şeyini bu kadar değiştirir mi? Değiştirir abi. Kusura bakmasınlar, Roma'dan gideceğiz. bir otuz iki veriyor. Ben Roma kazanır diyorum bu maçı.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Burada enteresan bir şey. Şerif Roma ile ilgili.
Golcüler gol attıkça farklı bir şeye dönüşürler. Özgüvenleri çok yüksek olur. Bir şey, takım da böyledir ama golcüler özellikle böyledir.
Hı hı.
Şerif Roma'nın sence iki buçuk üst oranı kaç? Bakarsan söylersin bir yetmiş bir.
Enteresan.
Girilir mi?
Girilir.
Girilir. Roma bak, normal Roma'ya girilmez.
Girilir.
Normal Roma'nın her türlü Avrupa maçı alt bitmiştir çünkü. Doğaldır bu oran ama bu yedi sıfırın bir etkisi olaraktan hem kazanır hem üstte deneyebilirsin. Kazanması bile ihtimal olmasa Roma bence üst bitirir bu maçı ki bu sene birkaç maçını izlediğin zaman görüyorsun. bir yetmiş bir.
Bir alternatif vereyim. Bu maçta korner olur. Onu da söyleyeyim size. Kornere de girebilirsiniz arkadaşlar. Panathinaikos Villarreal. Ben izleme taraftarıyım. Bana <laughs> yine bir şey ifade etmiyor. Yani Villarreal'i biliyorum ama beğenmiyorum. Zor da olsa Almeria'yı yenmeyi başardılar. Ya alt olabilir. Alt oranı da bir yetmiş üç. Rennes Maccabi Haifa.
Yani Rennes kazanır diyoruz o kadar. Söyleyebilecek başka bir şey yok.
Rennes'in bir otuz gibi bir oranı var. Fena değil. Devam edelim sevgili Engin. Olympiakos Freiburg.
Bu maçı alıyordum biliyor musun? Çok düşündüm.
Kupona.
Hı. Ama Olympiak bu Yunanistan, Yunan takımlarının tıpkı bizim takımlar gibi iç saha performansından.
Çok değişikler ya. Bir şey vaat etmese de.
Yani ben Freiburg yenilmez diyorum her şeye rağmen. Oranı yüksek.
Valla ben bu maça açıkçası ilk yarı beraberlik diyorum Orhan. Bu maçta film koparsa ikinci yarı da kopar diye düşünüyorum. West Ham maçının galibiyet oranı yok. Bakato geçtik bunu.
<laughs> Bu tarz maçlarda güveniyorsanız, ben tanımıyorum yani Bekatu'yu. O yüzden e, sallamasyon olacak şimdi dersem. Her iki yarıyı da kazanır diyebiliyorsanız bir şey yapar.
Kazanır. Ya dörde beşe gider. West Ham böyle takımları yakaladı mı?
West Ham'ı tanıyorsak evet.
Brighton, A E K ve Ajax Marsilya.
Brighton, A E K bir şey söyleyeyim mi?
bir on veriyor Brighton'a.
Ben burada çok daha güzel bir şey söyleyeyim. Brighton'ın maç başı attığı goller ortada.
Aynen öyle.
Avrupa Ligi oynuyor. Ben üç buçuk üst dedim bu maça ve çok da iyi oranı var.
Vallahi iki buçuk üst bile bir kırk.
Galibiyeti bile sokmadan üç buçuk üst direkt.
Süper. Ajax Marsilya'ya ne diyorsun?
Ya Brighton herhangi bir maçta ya Ajax kaybetmez diyorum buna. Zor maç bu, çok zor maç. Yani
Ben de gol var diyorum Ajax Marsilya'ya. Atalanta Rakow.
Rakov'u izledim ben. Ee, şeyden dolayı Galatasaray'ın rakibi Kopenhag elemiş.
Hı hı.
bir sıfır deplasmanda bir sıfır yeniyor Rakov'u. Kendi sahasında bir bir kalıyor. Her türlü Atalanta kazanır gibi gözüküyor ama burada Rakov'u bir kırk iki üste gitsin. Belki mantıklı. Başka bir şey oynayamazsın.
bir kırk iki üst mantıklı. Sturm Graz Sporting.
Hmm.
Ben iki diyorum oran. Hatta iki ve üst bile olabilir. Bak Sporting çok değişik bu sene.
Abi ben o kadar emin değilim ya.
Sporting çok değişik.
Ben o kadar emin değilim.
Ben sana söyleyeyim.
Sturm Graz da iyi, iyi takım. Burada en güzeli iki buçuk üst bir altmış iki.
iki buçuk üst de çok güzel bu arada. Hiç hayır demem.
Ben Sturm Graz...
Ben bu riske girersem de iki ve üst olarak da yani sürpriz çok yüksek oran arayanlara önereyim bunu.
Hmm. Tamam.
Rangers, Betis.
Sana demiştim ben Barcelona Betis maçında fark olursa şaşırmam diye.
iki üç gol.
Betis'i gerçekten hiç beğenmiyorum. Yani yine de Rangers'ı da çok beğenmediğim için ben uzak durun diyorum.
Ama iç sahada İskoç takımına güvenirsin.
Prag Aris maçına giriyor musun?
Prag kazanır diyorum. bir otuz dört başka bir şey yok.
bir otuz dört. Lük bir oranı var. Gelsin bakalım diğer maçlar. Legia Varşova Aston Villa.
Aston Villa tabii ki. Şu anda.
Aston Villa'nın galibiyet oranı bir otuz dört.
Yani neyini konu?
Mantıklı. Zrinjski Alkmaar.
iki buçuk üst bir yetmiş bir oranı var. Düşünülebilir.
Çok iyi değil mi?
Hı.
bir yetmiş bir. Mantıklı. Frankfurt Aberdeen.
Ya Frankfurt Aberdeen için bir şey söyleyeceğim. Frankfurt'un galibiyet oranı bile yok.
Yok, evet.
Bak bu gibi durumda Aberdeen ne yapacak? Aberdeen şu anda ne yapacak? Full savunma. Eğer ki erkenden bir duran top golü falan gelmezse, açılmazlarsa. üç buçuk alt. Çünkü Frankfurt Dino Toppmöller'in en büyük sorunu şu an ligin en az kaleye şut çeken takımı Frankfurt. Yani çok iyi her şey tamam.
Hı hı.
Belki açılacağı maç, patlayacağı maç <laughs> Aberdeen maçı olur, o da ayrı bir konu ama şimdilik yani Frankfurt'un bir önceki maçlarına bakarak da üç buçuk alt diyorum bu maça.
Belki patlama olur. Ben korner diyorum bu maça.
Frankfurt kazanırdı tabii ki ama
Ben senin anlattıklarından bu maça direkt korner yazdım. Frankfurt Aberdeen'e. Helsinki P A O K.
zor maç.
Bende yok bu maç. Ferencvaros Çukariçki.
Ferencvaros tabii ki yani ismi.
Ferencvaros'a ben bu maça üst diyorum. bir otuz dokuz üst oranı. Genk Fiorentina.
E tabii. İşte buralara geleceksin. Ne diyorsun?
Kuponu aldım. iki buçuk gol üstü olarak aldım.
Ne diyorsun? bir altmış. Çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
Yani Fiorentina Atalanta'yı anlattım ya hafta sonu. Belki biraz da o etkiledi. Ama bu maçta iki buçuk gol üstü olur. Genk'i de Adana Demirspor maçlarından biliyoruz.
Evet.
Yani bu maçta iki buçuk gol üstü olur.
Ben çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe'ye mi?
Fiorentina maçı, işte Nordsjælland maçına.
Ha, Fenerbahçe Nordsjælland.
Çünkü evet son şeyini izledim.
Buyurun.
Şansa işte Kopenhag'la Nordsjælland oynuyordu beraber. O maçı izledim.
Hı hı.
iki iki biten maçı. İki korner gol attı. Bir kere kornere dikkat edelim. Çünkü geride kümeleşiyorlar ve çok hızlı bir şekilde alan savunması yapıyor. Dağıtmak için öne doğru koşuyorlar. Aynı şekilde aynı birebir tıp iki gol attı ama çok da gol kaçırdı. Bir sekiz numara var Nordsjælland'da. Gencecik çocuk.
Hı hı.
Çok çok iyi. Yani bir on dört numaraydı galiba İbrahim Osman. yüz elli bin market değeri var belki. Sağ kanat oynuyor. Çok çok iyi. Çok hareketli, çok şey bir takım. Kesinlikle bu maça kupona da aldım. Üst diyorum bir elli sekiz. Yani Fenerbahçe zaten iyi iç sahada çok formda. Fenerbahçe aynen şey gibi kazanabilir. Ama gol iki, en az iki gol atması gerekir Fenerbahçe'nin kazanması için. Hiç oraya da girmedim. Bak kazanır kaybeder de bir elli sekizde direkt e, şey yaptım.
Valla ben de sıkıntılı maç bekliyorum ama bir ve üst diyorum.
Üst. Hiç öyle çekilecek şey yapılacak bir takım değil. Çok iyi çıkıyorlar şey geçişte falan.
Ben zor da olsa böyle üç iki gibi falan bir Fenerbahçe galibiyeti olacak diyorum sonunda.
Olabilir.
Yani bir ve iki buçuk gol üstü yüksek orana gittim bu karşılaşmada. Evet, son sayfamız gelsin o da. Şimdi burada önce Kulüp Brugge Beşiktaş'ı konuşarak başlayalım Orhan.
Aynen öyle. Ne diyorsun? Ben aldım
Valla ben çıkamadım işin içinden. Gol var dedim ben.
iyi niyetle.
Gol var.
Ya bir Şenol Güneş zekası var nihayetinde. Yani buradan kalkıp Beşiktaş kazanır. Hiç şaşırmam bak.
Tabii.
Şimdi mevzu bahis konu Şenol Güneş, Beşiktaş bu konularda futbolcu kalitesi de var yani. Aslında Trabzonspor'da oynanan oyun çok konuşuldu ama Aboubakar olsa, şu olsa, bu olsa. Şimdi onlar olacak. Haliyle tek diyeceğim bir elli sekiz üst güzel. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş için kafadan üst.
Yani Kulüp Brugge'ün de geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'ndeki halinin olmadığını söyleyelim. O havada değiller artık. Gitti.
Kesinlikle.
O şey kayboldu. Bunun dışında başka buradan girmek istediğim maç var mı? Direkt sana bırakayım. Çünkü benim bu sayfada çok beğendiğim başka bir karşılaşma yok.
Yok yok. Ben daha önceden çarşamba oynanacak Lille vardı, Ljubljana, o üst diyordum bir kırk.
Onları aldın. Bu diğer karşılaşmaları arkadaşlar biz pas geçiyoruz affınıza sığınarak ve kuponlara gelelim.
Bu. Geçen haftaki kuponum da Bayern Münih son dakikada yemese veya son dakikada attığı gol olsa altısı da geliyordu.
Gol olsa oluyordu.
Bir kupon geldi. Bir de üçte iki yaptık. Buradan Aykut'la başlayalım.
Benim kuponum garantiye giderek Barcelona maçını aldım burada. üç buçuk üstü bir yetmiş. Paris Saint Germain'e güveniyorum.
Tamam.
bir elli beşten aldım. Real Madrid Union Berlin'i konuştuk. iki buçuk gol üstü olarak aldım. Inter'i de bu kuponu uçursun diye aldım.
Riskli.
Riskli. Yani Inter'i buradan atıp arkadaşlar diğer üçünü daha mantıklı, makul bir kupon olarak yorumlayabilirsiniz.
Ben de üç kupon yaptım. Hedefim dokuzda altı. dokuz maç verdim yani.
dokuzda altı. Benim ikinci kupon da gelsin, sonra senin üçünü peş peşe verelim.
Ya tamam.
Bunu da yani Perşembe maçlarından oluşturdum.
Güzel.
Fenerbahçe Nordsjælland'ı bir ve iki buçuk üstü aldım.
Eh, güzel.
Genk Fiorentina'yı üst aldım.
Ya burada bak yaz dediğimi burada. Senin Sporting Lisbon yakmazsa Sturm Graz iyi çünkü.
Sturm Graz Sporting Lisbon'dan çekinenler de Orhan değindi, iki buçuk üst olarak alsınlar.
Üst mantıklı. Sturm Graz da atacak gol yani.
Yakın yani oranlar birbirine. Ben belki de Sporting'den biraz fazla etkilendiğim için
Sonra bir <laughs> sonra Lisbon bir sıfır yeniyormuş. <laughs> İki buçuk.
kuponu böyle yaptım ben. Sporting'e güveniyorum.
Evet, Aykut izlediği maçlar. Gelelim.
Gelsin Orhan'ın kuponlar.
Bu şamp-, bu en sondan başlıyoruz o zaman. Bu Avrupa Ligi kuponu. Avrupa Ligi Konferans Ligi daha doğrusu karışık. Nordsjælland üst, Bruges üst çok güveniyorum. Bu da Frankfurt Haber'den. Bak Frankfurt Bochum maçı altı da dedim. bir doksan sekize yakın oranı vardı.
Doğru.
Ama Frankfurt bir yerde patlama yaparsa gelip abi sen ne dedin? Ben geçmiş maça göre değerlendiriyorum sonuçta yani.
Doğru. De Aberdeen'den de sadece savunma beklediğin için
Performansa göre. Yani atıyorum Frankfurt altı sıfır yense de anlatabildim mi? Bu benim şeyimi değiştirmeyecek. Devam edelim.
Leverkusen çok formlu arkadaşlar. Yani Bayern Münih karşısında da gördük. Her iki yarıyı da kazanır. Florian Wirtz gol atar derim şimdiden. Boniface'i söylemeye gerek yok. Bak Graz, Lisbon maçını ben de aldım.
Sen üst olarak aldın.
Üst aldım. Hatta biraz Sturm Graz tarafındayım. Brighton Athens'te bak üç buçuk üst. Ya Brighton Premier Lig'de zaten üç gol ortalamayla gidiyor minimum.
Doğru.
üç buçuk üst yani yapar diyoruz.
Vallahi iyiymiş, oranı çok iyiymiş ya. iki buçuk üst bile bir kırk ya.
iki on dört değil mi? Tabii. Devam edelim.
Bir kuponu daha var Orhan'ın.
Şampiyonlar Ligi. Braga Napoli. Biraz da Braga tarafındayım. iki buçuk üst. Napoli'yi beğenmedik çok. Galatasaray Kopenhag. Buna bir ve iki buçuk üst de diyebiliriz.
iki buçuk üst.
bir doksan sekiz oranı var. Arsenal P S V bir ve iki buçuk üst deyip
Vallahi çok güzel kuponlar. Umarım güzel bir Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi bölümü olur. Cuma'da bayağı eğlene eğlene daha uzun yaparız programı. Orhan ağzına sağlık. Arkadaşlar hepinize iyi şanslar diliyoruz.
keyifle izleyeceğiz. Keyifli, aynen öyle.
Takımlarımıza da başarılar diliyoruz.
Bütün takımlarımızın puan alması, ülkemize puan kazandırması ve keyifli maçlar diliyorum.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.